Osman Alyanak ve Kadir İnanır'la beraber bir sahneydi. Hatta Kadir abinin işte orada bana "Ne haber lan bal dudak" diye söylediği bir küçük bir replik vardır ki o bal dudak lakabı bana takıldı. Ferdi abi hakikaten ben ayırırım. Çok arabesk dinleyen bir insan da değilim. Hatta benim bu arabesk sanatçılarıyla oynadıktan sonra heavy metal müziğe ve rock müziğe hani yönelmeme vesile olmuştur. Yani o yüzden
Merhaba Sinematik TV takipçileri. Yeniden sizlerle birlikteyiz. Biliyorsunuz ikinci yayın dönemimize başladık. Bu sefer hızlı bir giriş yapalım dedik. Ve birazcık daha farklı olarak özellikle arabesk filmlerini ele alacağız. 3 tane Ferdi Tayfur filmi seçtik. Bunlar Yıldızlar da Kayar, Utanıyorum ve Ah Çocuk Olsaydım filmleri. Ve bütün bu filmlerde rol almış Burak Gülgen de bizlerle birlikte hem kendi açısından filmleri anlatacak, hem bir çocuk yıldız olarak deneyimlerini bizlere aktaracak. Hem de hep beraber filmleri ele alıp inceleyeceğiz. Hoş geldiniz.
hoş bulduk.
İyi akşamlar herkese. Yeni dönemde Ferdi Tayfur filmleriyle birlikteyiz. Şimdi 3 tane filmi konuşacağız burada. Çok değerli bu filmlerin üçünde çok değerli oyuncusu ve yönetmenin de oğlu olan Burak da bizle birlikte. 3 film Yıldızlar da Kayar, Utanıyorum ve Ah Bir Çocuk Olsaydım. 1983, 84 ve 89'a kadar uzayan bir dönem. Burak'ın ikinci filmi galiba Yıldızlar da Kayar herhalde, değil mi Burak? Evet, ikinci filmi ama ilk ciddi filmi.
Öyle, ikinci film.
Ve bu filmde ilk ciddi film olmasına rağmen Hüseyin Peyda, Yıldırım Gencer, Nubar Terziyan, Yüksel Gözen, Ferdi Tayfur'un yanı sıra Türk sinemasının çok ağır toplarıyla birlikte oynamış.
Evet.
Bence çok heyecanlandı. Yani bir çocuk oyuncu için, bir de böyle bir çocuk oyuncu için bir de ilk ciddi bir rolünde bence çok şey olmalı, çok ağır bir rol olmalı. Filmde de hiç sırıtmıyor filmi izlediğimiz zaman ve sevdiriyor kendini. Yani o işte tiyatral oyunculuk, işte kaş göz jestleri, mimikleri sanki yani bir yönetmenden direktif almamış da gerçekten o anları yaşamış gibi bir görüntü var filmde. Ve ben o yüzden de çok seviyorum. Üç filmde de aynı ama bu filmin öyle bir özelliği var. Çünkü ilk ciddi projesi ve yani bu saydığım Türk sinemasının ağır topları da var içerisinde. Ben o yönden bu filmi çok fazla severim. Ve Burak da özellikle yani ilk ciddi film olduğu için ben ona da soruyorum. Ne hissetti, nasıl dahil oldu senaryoya, nasıl karar verdiler onun olmasını ve neler yaşadı?
Tabii şimdi 40 sene oldu. Hani çok da böyle sanki dün olmuş gibi hatırlamam söz konusu değil. Yıldızlar da Kayar filminden önce Bedel filmi vardı. Kadir İnanır, Ekrem Bora, Kristin Aydar, yine Yıldırım Gencer, işte Bahar Öztan, bayağı da işte Neriman Köksal, bayağı kalabalık kadrolu bir filmdi o. Benim ilk kamera karşısına geçtiğim film Bedel filmiydi. Gene aynı sene içerisinde, 83 senesi.
Orada işte bir çok küçük bir sahne, bir bakkalda, Cicim Bakkal diye bir sahne. Orada işte şey aşırıyorum. Sakız makız şeker bir şeyler aşırıyorum. Hatta Osman Alyanak ve Kadir İnanır'la beraber bir sahneydi. Hatta Kadir abinin işte orada bana "Ne haber lan bal dudak" diye söylediği bir küçük bir replik vardır ki o bal dudak lakabı bana takıldı.
Yapıştı.
O lakabı takan da Kadir abidir. İşte o film de zaten çıktı ve birçok şeyde de diğer başka filmlerde de bir bal dudak diye geçti. Sezercik, Ömercik, Ayşecik'ten sonra hani Burakçık biraz kulağa da kötü geldiği için herhalde orada bir bal dudakla daha sanki şey olur diye düşünüldü, bilmiyorum. Daha sonra bu film oldu. Bu filmin yapımcısı Selim Soydan, Gülşah Film. Babam beni ilk işte bu Bedel filminde o kameranın önüne attığında aslında bir şey var mı bunda, yetenek var mı, olur mu, olmaz mı görmek için de aslında. Senaryoda falan olan bir sahne değildi o bakkal sahnesi. Sadece benim orada bir performansımı görmek istedi. Kamera karşısında da bayağı rahattım. Yani herhangi bir sıkıntım yoktu. Bir de gerçi çocuk oyuncuların çoğunda aslında böyle bir kendi doğası gereği bir garip bir özgüven durumu vardır. Çok rahattır. Biz yetişkinler böyle işte hata yapmayayım, aman işte dilim sürçmesin, aman şu olmasın diye çok maksimum şekilde dikkat ederiz ya. Dikkat ettikçe de aslında hata yapma payımız da yükselir. Çocuklarda öyle bir şey durumu yoktur. Sanıyorum herhalde onunla bir vermiş olduğu bir duyguyla Selim abi de sanıyorum hani bir çocuk oyuncu yani senaryo gereği varken babam da herhalde karar verdi. Ben de çok da böyle bir işte senaryo okuyayım da bir senaryoyu değerlendireyim de işte menajerimle bir konuşun, işte kaç para alacağım, ödemeyi nasıl yapacağız gibi böyle bir şansın yok. Sonuçta filmde oynayacaksın diyen kişi Melih Gülgen. Yani nereye itiraz ediyorsun?
Kesinlikle.
Yani o artık söz çıktıktan sonra artık onun bir geri dönüşü yoktur. Sette çok fazla beni zorlayan bir şey yoktu benim için. Çünkü yani çocukluğum dönemimde set benim için bir Luna Park'tan farkı yoktu. Benim için bir Luna Park set ortamı. Çünkü şaryosu var, bilmem nesi var. Şaryo benim için bir şeydi. Yani ya da ne bileyim işte klaket, set amiri tebeşirle klaketi yazar. Klaketi ben tutuyorum. Yani orada devamlı bir kameranın yanındayım, bir şeyindeyim. O yüzden hani benim çok habitatım kelimesi sanıyorum. Yani habitat kelimesi sanıyorum hani en doğru olabilecek kelime. Bir şey sahneleri var, oralarda zorlanıyordum. Ağlama ve İşte çünkü bu arabesk filmlerin sevmediğim özelliği, daha doğrusu birçok Yeşilçam filminde sevmediğim özellik bir dram pornosu aslında. Ah Bir Çocuk Olsaydım filmini konuştuğumuzda hani şey yaparım, hani orada anlatırım ama artık o benim 11. filmim falandı. Ah Bir Çocuk Olsaydım filmi artık sette isyan ettim. Yani devamlı ağla ağla ağla, işte baba gitmiş, anne bilmem ne olmuş, sokaklara düşürmüş, şu olmuş, bu olmuş, bilmem ne falan ve ben artık bıkmıştım. Yani çünkü her sahne hemen hemen her gün ağlıyorsun ve ağlama sahnesi çekiliyor. Şimdi bir de çocuksun. Yani çocuk, onun için her şey oyuncak, hani oyun. Ama bir anda bir şeyden dolayı ağlaman gerekiyor. Hüngür hüngür, işte salya sümük, işte o bir taraftan da replikleri söylemeye çalışıyorsun, lafları söylemeye çalışıyorsun vesaire. Haliyle oradan baktığında yıpratıcı bir şey. Bu üç filmi inceleyeceğiz biz. Yıldızlar da Kayar Utanıyorum filmlerinin senaristi Erdoğan Tünaş rahmetli. Ah Bir Çocuk Olsaydım filminin senaristi de Safa Önal. Şimdi orada genelde tabii bu çocuk yıldızlar ve çocukların ağırlıklı olduğu <clears throat> işte Ayşecik, Ömercik vesaire bunlara falan da bakarsak boyundan büyük laf ettiriliyor aslında filmlerde. Yani
Yani büyümüş de küçülmüş.
ya evet, büyümüş de küçülmüş. Mesela ben çok böyle bilgiç çocuk sevmem ben. Bana çok itici gelir mesela. Böyle çok büyük adam, böyle büyük büyük laflar eden çocuk var. Çocuksun lan yani. Git burnunu karıştır, başka bir şey yap. Yani git. Yani anlatabiliyor muyum? Orada böyle bir büyümüş de küçülmüş bir insan modeli vesaire. Bir şeyler beni bazen rahatsız ediyordu. Yani bazen ben senaryoyu değiştiriyordum. Ben bu lafı söylemek istemiyorum, şöyle bir şey söylemek istiyorum falan dediğimde ve aslında babamla bizim genelde gergin geçerdi setlerimiz. Başka bir filmde ben seti durdurdum mesela. Gökhan Güney ile oynadığım bir filmde. Ben bu sahneyi oynamam diye. Bayağı set durdu.
Şurada şunu söyleyebilir miyiz izin verirsen? Yıldızlar da Kayar'ı ben burada ayrı tutuyorum. Yıldızlar da Kayar hikaye itibariyle, yani senaryosu itibariyle de biraz çocuğun gözünden ön bakış değil mi? Yani hikaye 3 filmi de bir arada değerlendirsek eğer, Yıldızlar da Kayar biraz burada şeyin gözünden, Burak'ın gözünden, yani Cengiz'in gözünden işlenen bir hikaye. Yani utanıyorum da tamam o da ailenin bir ferdi ama ah bir çocuk olsa da direkt zaten olayın olduğu yaşayan şahıs. Ama Yıldızlar da Kayar direkt çocuğun gözünden anne ve babayı burada profilini görüyoruz.
Tabii anne ayrı baba ayrı, zengin bir dede var. Babadan nefret ediyor. Arada kalmış bir çocuk var. Babayı çok seviyor. Babanın yanından ayrılmak istemiyor. Babayla vakit geçirmek istiyor. Bir taraftan işte mahalledeki serserilerle gidip sigara falan içiyor. Yani 5 yaşındayım.
Evet.
Sigara falan içtim. Yani bakıldığında aslında çok Ya normalde böyle bir filmi bu senaryoyla atıyorum Amerika Birleşik Devletleri'nde de Almanya'da çekmeye kalksan devlet parçalar o yapımcıyı, senarist.
Evet.
Öyle değil. Pedagojik açıdan bakıldığında çok travmatik işler bunlar. Şimdi çocuk yıldız falan durumu var ya. Şimdi benim bir üzerinde çalıştığım bir proje var.
Evet.
İnşallah gerçekleşecek o. Yani orada daha detaylı. Hep bir işte o çocuk yıldızlığın, çocuk oyuncu neyse adı. Aslında bir taraftan çocuk işçi. Buradan hiç bakılmıyor mevzuya. O şöhret, ünlü olma, gazetelerde yani şimdi ben şöhret meselesiyle alakalı çok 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 erken tanıştım.
Evet.
Yani 3 aylıkken benim Hürriyet Gazetesi'nde haberim vardı. Daha 3 aylık. Bu filmle beraber Yıldızlar da Kayar filmiyle ilgili bayağı Hürriyet'te orada burada işte o zaman hafta sonu diye bir şey vardı. Bayağı sürmanşet benle ilgili haberler falan yapıldı. Şimdi sokakta tanınıyorsun, orada tanınıyorsun. Bu mesela bir çocuk açısından evet çok fazla ilgi falan görülüyor ama bir taraftan da tehlikeli bir boyutu var. Evet, Hüseyin Peyda gibi bir isimle çalıştım. Çok önemli bir isimdir gerçekten.
Evet.
Ferdi abi hakikaten ben ayırırım. Çok arabesk dinleyen bir insan da değilim. Hatta benim bu arabesk sanatçılarıyla oynadıktan sonra heavy metal müziğe ve rock müziğe hani yönelmeme vesile olmuştur. Ferdi abi her zaman ayırırım. Ferdi abi benim için önemli bir isimdir. Bir de biz 3 tane filmde birden çalıştık ve yani bizim diyalogumuz çok iyiydi Ferdi abiyle.
Belli zaten yansıyor, her halde yansıyor.
Evet, yani çok hakikaten çok ayrı bir yeri vardır benim için Ferdi abinin. Öncelikle bir insandır. İnsandır yani Ferdi abi. Öyle kaprisi maprisi olan, egosu olan bir şey, bir durumu değildir. Babamla çok iyi dostlardı. Çok iyi arkadaşlardı.
Evet.
Bahar Öztan'la da işte hani sonuçta annem rolündeydi. Bahar ablayla da gayet aram iyiydi. Bahar ablayı da severim. O da yıllardır kanserle devamlı mücadele ediyor. Sağlık sorunları falan var. İnşallah sağlığına kavuşur.
Yıldırım Gencer.
Yıldırım Gencer var.
Yıldırım abi tabii ayrı yani. Bizim için babamın hemen hemen birçok filminde Yıldırım abi hep illaki bir olmazsa olmaz bir isimdi.
Evet. Evet. Evet.
Bir de film ortamı dışında da biz hani görüşürdük, ederdik ve hakikaten çok içi dışı bir diyebildiğimiz ki Kuzucukların filminde de Yıldırım abiyle <clears throat> baba oğlu oynamıştık. Orada da işte Adile Naşitler, Münir Özkullar falan, hani orada da ayrı bir Agah Yün gibi çok bayağı Şampiyonlar Ligi diyebileceğimiz başka bir kadro durumu vardı. Bütün bu insanlarla evet küçük yaşta rol tokuşturabilmek Herkese nasip olmayacak bir şey. Evet, bana nasip oldu.
Evet.
Hani bundan da çok aslında mutluyum.
Çok.
Yani Türk sinemasının ve Türk tiyatrosunun bir daha da yeri hakikaten doldurulamayacak önemli karakter oyuncuları, önemli isimlerle karşılıklı oynadım. Yani bu evet benim gururumdur. Her zaman da bu gururu taşıyacağım. Yani 60 yaşıma da gelsem, 70 yaşıma da gelsem, görür müyüm o yaşları bilmiyorum da ama en azından o gururu hep taşıyacağım.
Peki çekimler ne kadar sürdü hatırlayabiliyor musun? Ne kadar zamanda setten çıktınız?
Ya şimdi şöyle, genel olarak o dönem zaten her şey kısıtlı. Yani negatifi kullandığın negatif kısıtlı.
Evet.
Paran kısıtlı. Zamanın kısıtlı.
Hızlı üretim.
Bir taraftan Ferdi Tayfur gibi bir isimle çalışıyorsan işte Gülhane konseriydi, turnesiydi vesairesiydi gibi bir de ekstra durumlar da var. Melih Gülgen gibi isimler ya da birçok yani o jenerasyonla alakalı bunun Temel Gürsu gibi isimleri de sayabiliriz. Fazla pratik ve hızlı çalıştıkları için genelde bir film süresi bir hafta, hadi bilemedin 10 günde hemen çekiliyor.
Evet.
10 gün, hadi bilemedin 15 gün olsun. Ama öyle 6 haftada çektik falan, öyle yayıla yayıla çektik.
Evet.
Günde 3 tane sahne çektik. Ay bugün çok çalıştık. Öyle bir şey yok. Yani öyle bir dünya yok yani.
Evet.
Öyle bir vakit yok.
Evet. Şimdi ben
Öyle de bir prodüksiyon parası yok yani.
Evet, belli zaten de ben bir şey daha soracağım burada. Müzikle alakalı bir şey soracağım.
Hı hı.
Orada da çünkü fark ettim. Şimdi Sen de mi Leyla albümü çıkmış, Ferdi Tayfur'un kasıp kavuruyor ve Sen de mi Leyla albümünün çıkış şarkılarından bir tanesi de bu Yıldızlar da Kayar. Film yapılıyor fakat filmde Sen de mi Leyla albümünden hiç mesela eser yok. Hepsi Yaktı Beni albümünün eserleri. Ve özellikle Günahım Bana Kaldı diye bir parça var içinde ve salonları titreten de biz özellikle oynadığımız için babamla da bunu konuştuk hatta. Orada mesela makinistler ara verilmiş yani pataküte pataküte herkes eline geçeni atıyormuş yani perdeye doğru. O Günahım Bana Kaldı şarkısında. Şimdi o müzikler benim en çok merak ettiğim şey. Sonradan mı seçiliyor? Yoksa ilk baş işte kararlaştırıyor mu? İşte şurada şunu koyarız, burada bu şarkıyı geçeriz diyor. Yoksa sonra kurgu aşamasında mı acaba bunu yapıyorlar?
Filmden önce çıktıysa plak zaten şarkılar biliniyor, sözleri biliniyor. Senaryoda yazılırken atıyorum işte o hapishanede işte o kar yağıyor bilmem ne falan ya.
Evet.
Ya da bilmem ne de hani tamam bu şarkı burada girer, şu şarkı şurada girer şeklinde olabilir. Yani gidip de ya aa şöyle de bir şarkı varmış hadi bunu koyalımdan ziyade zaten <clears throat> plak çıkmış, satış rekorları kırıyor, her yerde çalıyor.
Evet.
Zaten herkesin haliyle üstüne de bir de senaryo yazılıp Film de çekilirken zaten belli.
Herkesin dilinde. Evet.
Yani hatta nereler müzik altı olacak, nerelerde hangi şarkı girecek. Zaten onlar da önceden belirlendiği için de sahnede çekilirken zaten öyle çekiliyor. Genel olarak öyle yani.
Anladım.
Yani sonradan Yıldızlar da Kayar için eğer şey yaparsak, konuşursak çok da plaktan bağımsız bir durum değil aslında.
Anladım.
Bahar Öztan'ın hamile olduğunu söylediği sahnede Ferdi Tayfur'un bir oyunculuğu var. Sanki gerçekten haberi almış gibi ama yani suratı orada 6 tane falan değişik duyguya dönüşüyor ve çok değişik oynamış mesela orada. Ona çok şaşırmıştım. Bir de yeni ilk filmlerinden bir tanesi değil sanırım.
Yok.
Değil değil tabii ki. Değil.
Yani
Yok. Kaç tane daha ondan önce Natuk Baytan'la falan kaç tane film yaptı.
orada ama yani şey oluyor yani kopuyor gerçekten.
Ferdi abinin şöyle bir durum var ki zaten kendisi de bunu açık açık söyledi yani birkaç röportajında. Müzisyen şarkıcı olmasaydı kesin sinemacı olurdu. Sinemayı gerçekten çok seven ve sinemaya karşı inanılmaz bir tutkusu olan bir isim Ferdi Tayfur. Bütün bu şarkıcılar sonuçta furya sineması olduğu için Yeşilçam, şarkısı tutan, plağı tutan hala da devam ediyor aslında.
Hı.
Hani Orhan Gencebay'ından Müslüm Gürses'ine, İbrahim Tatlıses'inden işte Gökhan Güney'ine, rahmetli Faruk Tınaz'ına vesairesi. Faruk Tınaz'la da oynadım bir filmde. Bütün bu şarkıcıları, ses sanatçılarını topladığımızda Ferdi Tayfur açık ara öndedir. Oyunculuk anlamında.
Evet, kesinlikle.
Açık ara öndedir yani. Yani çok net söylerim bunu.
Filmde senin özellikle aklında kalan bir sahne var mı?
Şöyle bir şey oldu <clears throat> birkaç sene önce. Evdeydim. Babam oturma odasında televizyon izliyor. Ben de bana bir seslendi. Burak bir gelir misin diye. Efendim baba dedim. Şimdi odaya girer girmez televizyon hemen şeyde sol taraf yani kapıdan girer girmez. Televizyon karşısında da işte koltuk var. Ondan sonra babam da koltukta işte şey. Televizyona baktım. Yıldızlar da Kayar filmi televizyonla oynuyor. Ondan sonra ben de böyle uzay gemisi görmüş bir köylü gibi böyle <laughs> hayatımda sanki ilk defa televizyon görmüş gibi böyle bayağı kilitlendim. Ve gözümü hiç ekrandan ayırmadan böyle yavaş yavaş böyle geri geri babamın yanına oturdum koltuğa. Yan yana oturuyoruz ondan sonra. Muhtemelen babam da yıllar sonra ilk defa izliyor film. Yani kaç sene geçmiş aradan sonuçta. Bir sahne geldi. Sahnede de böyle bir koltukta şöyle düşünceli oturuyorum falan. Sonra işte o Bili Bili robotu falan görüp böyle şaşırıp sonra işte Ferdi abi gelmiş.
O gelmiş yani.
Koşup ona sarılıyorum. Sahne bu. Durdum böyle. Dedim ki ben bu sahneyi hatırlamıyorum dedim. Bayağı hatırlamıyorum yani. Babam da durdu. Ben de hatırlamıyorum dedi.
<laughs>
Yok, bizde yok o sahne yok yani. Babamda da yok, bende de yok o sahne.
Ama çekmişsiniz sahneyi.
Tabii tabii ya işte <laughs> oynamışım, babam da çekmiş ama yok, hiçbir şekilde yok o sahne. Hatırlamıyoruz yani. Dedim biz bunu nasıl çektik, ne zaman çektik, ben niye böyle oynamışım falan. Yani sen niye böyle hani ya kötü de oynamışım. Yani bana göre kötü oynamışım. Dedim, niye bunu şey yapmadık, niye koydun falan. Sonra sahneyi falan tartıştık yani. Neyse şimdi şey yapmayalım da <clears throat> sigara içtiğim sahne mesela. <clears throat> Sahne bir şey anlatıldı bana. İşte şöyle olacak, işte çocuk gelecek, sigarayı şey yapacak, uzatacak falan.
Adnan Karabacak mıydı o yanındaki bu arada?
Yok. Bilmiyorum ki ya çalıştığımız artık neresi sonra.
Ben benzettim ya.
Oradaki mahalle çocukları. Yetişkinlerin sigara içtiğini görüyorum. Ama sigara içme tekniğini bilmiyorum. Şimdi o sahnede dikkat ederseniz ben sigarayı üflüyorum. Louis Armstrong gibi öyle trompet üfler gibi öyle yanaklar şiş balon oluyor. Normal şeklinde üflüyorum. Hatta bir şey oldu, babam kestik dedi. Ben hala takılıyorum orada yani. Sonra baktım.
Erken yaşta başlamışsın sigaraya.
Çok erken başladım, evet. Bayağı 5 yaşında başladık. Hayat.
Ama çok ya hayır ya şimdi tabii gülüyoruz ama yani çok ağır bir sahneymiş yani.
Evet.
Baktığında evet.
Evet.
Ya ben çocuğum olsa zaten sinema işine sokmam da. O kötülüğü yapmam o çocuğa da. Diyelim ki öyle bir şey oldu. Sigara falan verdim. Ne oluyor ya? Ne oluyor ya?
Bugün yapsalar sosyal medyaya yıkılır mı acaba? Derler mi işte?
Tabii ki.
Değil mi?
Linç. Anında linç yani.
<laughs>
Ha, bu arada mesela Yıldızlar da Kayar. Tamam, okey. Yani işte Ferdi Tayfur, plak, müzik, şarkı, 83 senesi, okey. Sonra iki tane daha Yıldızlar da Kayar adıyla birbirinden alakasız film yapıldı. Bir tanesi Borak mı ne öyle bir şey işte bu şey ismi aklıma gelmiyor şimdi.
Evet.
Bir 2016'da mı ne yaptılar? Bir de geçen sene bir şey yaptılar. Gene. Fragmanı zaten her şeyi anlatıyor. Filmin ne olduğunu, ne olmadığını. Gişede de bayağı çakılmış. Yani şeyi düşündüm ben. Hani şimdi Ferdi Tayfur'la alakan yok. Bu 83 senesinde benim oynadığım filme herhangi bir gönderme, herhangi bir remake falan durumu yok.
Yok. Evet.
Yani isim bulamadınız da bunu mu koydunuz yani? Film gerçekten o iki filmin senaristine, yönetmenine, yapımcısına gerçekten bu soruyu soruyorum yani.
Evet. Haklı bir soru.
Başka isim bulamadınız.
Bence de haklı bir soru. Evet.
Başka isim bulamadınız. 83 senesinde onun ekmeğini yeriz diyorsanız zaten oradan da bir kere bir şeysiniz. Çünkü sizin kitleniz Z kuşağı. Z kuşağı Ferdi Tayfur'u bilmiyor. Bırak geçtim filmi izleyip izlemediğini, Ferdi Tayfur'u bilmiyor Z kuşağının çoğunluğu. Şimdi eğri oturalım, doğru konuşalım.
Evet.
Yani hani ordunun ekmeğini yiyoruz desen orada da çok ciddi bir stratejik bir hata var. Yani marketing hatası var. Filme gönderme yok. Şarkıyla alakalı bir bağlantı yok. Ferdi Tayfur'un F'si yok. Yani o tür filmleri izlemedim ama fragmanları bana yetti zaten. Neyin ne olduğunu, fragman çünkü sana malın ne olduğunu gösterir. Yani bazen kötü filmin çok iyi fragmanı olur. Aa iyi filmmiş dersin, hayal kırıklığına uğrarsın. Ama bazen de mal belli zaten. Hani maldan da fragman işte anca bu çıkıyor diyebileceğim bir şey. Yani çok yargı dağıtma gibi kimse düşünmesin ama ben her zaman şuradan bakıyorum. Bir film kötü çıktığında ben üzülürüm. Çünkü zaman harcanıyor, para harcanıyor ve emek harcanıyor. Başyapıt olmasına gerek yok. Yani başyapıt olacak diye de bir şey bir durum yok. Ama derli toplu, iyi bir film, iyi bir hikayesi olan, derdi olan bir film her zaman başımın tacıdır. Ama sırf para harcamak için, sırf ego tatmin etmek için yapılıyorsa yazık, gerçekten yazık.
Üç filmin inceleyeceğimiz üç filmin içinde en çok gişe yapan film Yıldızlar da Kayar. Millet Müsamma, işte şarkı çıkış yapmış. Utanıyorum şarkısı bir daha gölgedeydi şeye göre, Yıldızlar da Kayar'a göre ama Yıldızlar da Kayar şarkısı da müsamma en çok gişe yapan film olmuştur bu üçü içerisinde.
O sene için evet bayağı iyi bir gişesi olduğunu hatırlıyorum ben de.
Evet. Tabii çok çok kuvvetli gişesi vardı filmin. Ve pasta genişlemişken özellikle.
Ben de sağlam para almıştım.
Pasta genişlemişken yani.
Ben de sağlam para almıştım ama para ne oldu bilmiyorum. Sonra görmedim bile. Yani pembe pembe binlik miydi? 20 bin mi? Bir şey vardı da böyle bir deste olduğunu gördüm. Gülşah filmin şeyde, yazıhanede. Selim abinin hani al Burak'cığım diye. Sonra ne oldu o para bilmiyorum. Görmedim yani.
Muhtemelen babamın götürdüğü paralardan olabilir onlar herhalde galiba işletmeden.
Muhtemelen evet, işletmecilerden gelmiş olabilir yani.
Evet, bizden gelen paralardır.
Evet. Hasılattan gelen bir şeydi yani.
Evet.
Peki Bili Bili ne oldu?
Şimdi bak benim ağzımdan aldı şimdi.
Tam burada.
<laughs>
Evet, efsane.
Bununla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Bili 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 diye bir şey vardı. O Buck Rogers'ta dizisinde.
Ya bu robot zaten nereden geldi, nasıl geldi bilmiyorum.
Hatırlıyor musunuz? Yüzü zaten ona çok benziyor. Buck Rogers'ın robotuna benziyor çok fazla.
Yani gerçi Doctor Who dizisi aklıma geliyordu bunu görünce.
Ha tabii tabii. Yani hayır, tam tabii birebir değil.
Orada böyle
Evet.
garip grup şöyle böyle robotlar vardı ya orada böyle düşük bütçe şeyi.
Bu herhalde Almanya'dan mı geldi bir şeydi o dönem. Sonra bunun adı niye Bili Bili oldu onu da bilmiyorum. Yani ben de bunu hani çocukken işte bu benim oyuncağımdı da evde bununla dolaşıp yani filmdeki o gördüğünüz gibi devamlı onunla uyuyan falan böyle bir durum yok. Yani öyle bir şey yok. Ama bunun adı niye Bili Bili oldu, ne oldu gerçekten hiçbir fikrim yok yani.
Ya benim işte iki tane önerim var.
Ama
Birincisi Buck Rogers vardı o dönemde televizyonda. İkincisi bir robot bir köpek vardı şeyde, Galactica'da. Yine aynı dönemde televizyondaydı o.
hı.
Oralardan bir şey etkileşim var diye düşünüyorum ben.
Ya işte bilmiyorum ki. Yani ama bu böyle bir hala duruyor işte bak 83 senesinin filmi o. Yıldızlar da Kayar.
Evet.
Yani bu orada kullanılan yani 40 yaşındadır. Yani o sene yapılmışsa üretimi Made in Hong Kong diyor burada.
Evet. Evet.
Şu robot 40 yaşında vardır herhalde yani. Neredeyse ben de.
Ferdi abi satmamış yani. Bili bili satmamış yani. <laughs>
Yok satmamış. Da ben satabilirim ya bunu bir açık arttırmaya çıkar. <laughs> Meraklısı varsa buyursun yani.
Meraklı karşında duruyor zaten.
<coughs>
<laughs> Süper.
Yani öyle duruyor. Yani bir şey yapacağımdan değil de işte.
Yani sinemamızdaki robotlar serisinin içerisine bunu da katabiliriz.
Duruyor yani. Tabii.
Tabii. Tabii tabii. Vay, yeni bir arkeolojik buluntu bu.
Bu arada sadece Yıldızlar da Kayar filminde oynamadı mı sadece? Bu 2-3 filmde daha oynadı.
Oo, süper.
Tabii tabii. Bu bayağı meşhurdur bu yani.
Anladım, tamam. Evet, bu yeni bilgi de
Tabii tabii.
Filmografisi var yani.
notlarımız arasına
Filmografisi.
Bunda filmografisi falan vardır da IMDb'de şey yapılmamıştır yani onun girişi ama bir 3-4 filmde oynadı bu.
ekledik. Bence sen yapmalısın ama. Yani sen yapmazsan ben yaparım <laughs> girişi.
Benle beraber 3-4 tane filmde oynadı. Rol arkadaşım işte. Bili bili.
<laughs>